Çernobil'deki koruyucu kalkan çökerse, özellikle Karadeniz bölgesi radyasyondan etkilenebilir. Ukrayna-Rusya savaşı sırasında yapılan bir drone saldırısı, Çernobil'in patlayan reaktörünü kaplayan dev çelik kalkanı ağır şekilde vurdu. Bu kalkan, 1986'dan kalan yüksek radyoaktif materyali dünyadan ayıran tek şeydi. Yapı artık güvenlik fonksiyonunu tam olarak yerine getiremiyor. Şu an için ölçülen bir radyasyon sızıntısı yok. Ama bu hasarlı yapı ikinci bir darbe alırsa, çökerse veya yangın gibi bir olay yaşanırsa 1986'dan kalan radyoaktif toz yeniden atmosfere karışabilir. Peki Türkiye etkilenir mi? Evet. Yoğunluk bölgeden uzaklaştıkça azalır ama atmosfere karışan radyasyon rüzgar akımlarına bağlı olarak Karadeniz üzerinden Türkiye'ye ulaşabilir. Tıpkı 1986'da olduğu gibi. O zaman radyoaktif bulutlar Karadeniz kıyılarına kadar gelmişti. Bugün yaşanacak bir yayılım yine benzer bir rota izleyebilir. Kısacası Çernobil 40 yıl sonra yeniden bir tehdit haline gelebilir.